Ebu Akil radıyallahu anh Yemame Savaşı oluyor. Yemame Savaşı'nda savaşın başlarında cepheye çıkmış, sol kolundan bir yara almış. Sol kolundan yara alınca onu kaldırmışlar sedyeyle, tabi bugünkü gibi bir sedye midir onu bilemiyoruz ama kaldırmışlar, içeriye götürmüşler. Ebu Akil radıyallahu anh oradayken savaş kızışmış, İslam ordusu kaybetmeye başlamış. Man bin Adi radıyallahu anh oradan bağırmış. Ey Ensar topluluğu, haydi Allah için bir daha ayağa. Ey Ensar topluluğu, haydi Allah için bir daha ayağa demiş. Ebu Akil radıyallahu anh baygın, kan kaybı geçiriyor. Tabi bugünkü gibi doktor falan yok. O anda demiş ki kalkmam lazım. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh diyor ki seni çağırmıyor, sen yaralısın. Ebu Akil radıyallahu anh diyor ki ben Ensardanım.
O da diyor ki ey Ensar topluluğu,
Allah için ayağa kalkın. Beni çağırıyor diyor. Sallanıyormuş sol kolu da. Bu kol diyor Allah yolunda savaşmama engel oluyor. O kolunu da iki dizinin arasına sıkıştırıp kesiyor. Sonra da cihada gidiyor. Neyi duydu bu? Ey Ensar topluluğu diye duyunca sol kolunu umursamadan Allah yolunda giden bir Ebu Akil var. O zaman müminlerin izzetten, zilletten kurtulması için ne yapması gerekir? Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Ey iman edenler! Bak kime dedi? Bize dedi. Ama biz Ebu Akil gibi harekete geçebiliyor muyuz? Sıkıntı var. Ebu Akil radıyallahu anh sol kolu kopacak durumdayken ey Ensar topluluğu, Allah için bir daha ayağa deyince ne dedi? Beni çağırıyorlar dedi. Beni çağırıyorlar. Peki Allah ne diyor? Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Ona yaklaşmaya vesile arayın. Allah yolunda cihat edin ki kurtuluşa eresiniz. Biz bugün Ebu Akil radıyallahu anh gibi Allah ey iman edenler Allah yolunda cihat edin dediğinde bizi çağırıyorlar deyip ayağa kalkabiliyor muyuz? Yoksa yere çakılıp kalıyor muyuz? Aramızdaki fark ne kadar bariz? Biz ey iman edenler deyince hep hocaları çağırıyorlar. Hep camide o ön saftaki insanları çağırıyorlar gibi davranıyorsak Ebu Akil'le aramızda çok fark var demektir. O zaman bugün zilletten kurtulmamız için şunları da aklımıza nakşetmemiz lazım. Bizim Allah yolunda koşmamıza engel olan malımızsa Ebu Akil gibi iki bacağımızın arasına alıp o kolu kopartmamız lazım. Bizim Allah yolunda koşmamıza engel olan okulsa, sokaklarsa, insanların baskısıysa, ismi ne olursa olsun biz de Ebu Akil gibi o kolumuzu iki bacağımızın arasına alıp koparamıyorsak biz Ebu Akil'le radıyallahu anh aynı cenneti paylaşmanın hayalini kurmamamız gerekir. Eğer hedef aynı cennetse aynı refleksi de göstermek zorundayız.